Bu videomda sizlere Google arama uygulamasında arama ekrana gelmiyor ve eski sürüme dönme gibi ayarlar nasıl yapılır onu göstereceğim. Son güncelleme ile beraber uygulamanın arayüzü değişti. Bazı arkadaşlar eski sürüme dönmek istiyorlar. Bunun için uygulama ayarlarına gideceğiz. İsterseniz buradan uygulama bilgilerine veyahut uygulama ikonuna basılı tutarak uygulama bilgilerine ulaşabilirsiniz. İsterseniz de ayarlar uygulamasından, uygulama yönetimi kısmından uygulama listesine girerek buradan uygulamaya erişim sağlayabilirsiniz. Bazı modellerde alt tarafta güncelleme kaldır yazısı olur. Bazılarında ise arkadaşlar buradan 3 nokta yazan yerden güncellemeleri kaldır diyerek eski sürüme dönüş sağlayabilirsiniz. İsterseniz de telefonda yüklü olan başka bir uygulamayı varsayılan olarak ayarlayabilirsiniz. Eğer telefonunuzda arama geldiği zaman ses geliyor ama ekranda arayan görünmüyorsa buradan bildirimler kısmına gireceğiz. Burada tam ekran bildirimlerine izin ver diyeceğiz. Bunu açtığımız zaman arama geldiği zaman sadece ses değil aynı zamanda kimin aradığını buradan görüntüleyebileceğiz.